Aile Rehberim izleyicilerine merhabalar. Allah nasip eder Toronto'ya gelir de arkadaşlar Kanada'da Niagara'ya gitmeden olur mu dediler, olmaz. Geldik, akan bir su, bir şelale, adı böyle. Ama yaklaştığınızda Allah Celle Celaluhu'nun azametini, kibriyasını, ululuğunu, haybetini, haşyetini, gücünü aynen yakın hissediyorsunuz, yaklaşıyorsunuz. Ne diyorsun diyorsunuz. Ya Aziz, ya Aziz, ya Cebbar dediğini hissediyorsunuz. Belki küçücük gibi görünen bir nehir, dünyaya oranla küçücük. Kainatta bir zerre ama Rabbim görebilmeyi nasip etsin, idrak alabilmeyi nasip etsin ve o haşyetten hissedar olup kullukta zirveleşmeyi nasip etsin. Hadi birazcık sizinle şelale suyunun zikrine tanıklık edelim. Ya Hay, Ya Aziz, Ya Cebbar.